Sen bir de Mustafa'yı görseydin.
Ah Mustafa sen de burada.
Diğer dövüşümüz için Poyraz'la Lexi ringe alalım.
Ya. Abi.
Ne o ağzı bozuk mu?
He, ağzı bozuk var.
Ağzı bozuk demeyelim abi. Ağzı bozuk demeyelim, o insanların kusuruyla dalga geçmek olur. Ben öyle biri değilim.
Ne alakası var ya?
Orospu'nun fırlattığı olmasına rağmen yine de.
Kim ya?
Mustafa daha deviren böyle bir şey.
Çocukları.
Hayır.
Daha dışında başka şeyleri de deviriyordu. O kadar çok şey yapıyordu ki.
Ne yapıyordu ya?
Evet,
Bizi devirdi be.
Lexi hazır mısın?
O solak da abi. O sol tarafına çok abanıyordu.
Poyraz hazır mısın?
O evet solaktı bu arada.
Sol, hep sola böyle yumruk atıyordu.
2, 1, başlayın.
Çok
Hadi bakalım.
Hadi.
Lütfen bizi açmayın.
Ay.
Asla annem arkaya atmam.
Vur. Vur lan. Vur.
Kavga ettim bir de dayak yedin ha. Eve gel.
Ya bu çocuk.
Hadi. Abi sansar salvo.
O kim abi?
Zeytin burada ticareti abi.
Geçir suratına.
Bu epikti.
Saçından mı tut?
Sonunda.
Öküz bu ya.
O ne?
Yo ayı ya ama işimize yarar.
Ha.
İlk round'un son dövüşü.
Çift abi unutma.
Doğan Kartal ve Selinay.
Selinay alacak bence.
Sen bana lan.
Doğan dövüşmedi
Veriyorum abi.
Çimkiri abi alır.
Az önce Allah büyük diyordu.
Hadi Serenay. Hadi Serenay.
Ben Engin Bey'i mi duydum?
Abdest kaçacak ha. Bakma.
Dişi Terminator.
O bak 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 bak.
Evet hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırım.
Hazırız.
Selinay hazır mısın?
Evet.
Benziyor bak
Ay o müzikle girsek aslında güzel olur ya.
Ay,
Ya.
Cın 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 cın.
Abi karıştırmayın ya.
Merhaba.
Niye abi?
Ne oldu ya?
Neyi karıştırdık ya?
Ne olacak abi?
Marazali ne alaka? Karıştırmayın
Neyi karıştırmışız kardeşim ben
Marazali ya abi.
Abi sen rahatsız
Marazoğlu, Marazoğlu.
Burada.
Gidelim abi, rahatsız ol.
Biz bizeyiz abi, ne oldu ya Canberk?
Yok, ben öleceğim zaten, bir daha görmezsiniz beni.
Yok biz ölelim abi, sen yaşa.
Yok ben öleceğim zaten her türlü.
Yok Allah muhafaza. Ölüm yok.
Yok.
Benimle alakalı bir sorun yok ki TS'de.
Hayır öldüremezsin.
Evet, Halil'le Mete.
Öldüremezsin.
Seri şekilde. Onlar yapsın onlar.
Seri köz getiri gibi ama.
Halil
Biri fıtış seks maskesi takıyor abi.
sağa sola geçin.
Fıtış deme bana ya.
Top bağlıyorlar ya.
Evet, herkes hazır mı?
Prenses
Tahsin söndür şunu.
Neden?
Bir tane filminde
Nefes alamıyorum amına koyayım.
Ona benziyor.
Hazır mısın?
Yolla. Yolla gelsin.
Mete.
Bakalım. Maraz Ali mi alacak?
Hazır mısın Halil? Hazır mısın?
Maraz Ali vs Öküz Ömer amına koyayım.
3, 2, 1.
Belirsene o şekilde bağırdı.
Bağırdım abi zaten.
Başlayın arkadaşlar.
Sen genelde fısıldıyorsun da neyse.
Yok abi ne fısıldaması? Ne diyeyim söyle.
Neyse abi ya sonra konuşuruz.
Haydi.
Marazali çok iyi ya. Marazali çok iyi.
Yok be abi.
Marazali aldı ha.
Of. Tekme atsın abi o ünlü tekmesini. Botuyla vuruyor ya.
Oo.
Amına koydu.
Öküz Ömer pis.
Abi Rıza yapar.
Yapacağım ki. Yapacağız ki.
Çıkın.
Savaş alanının dışına çıktın. 4 saniye sonra
Abi ringden nasıl çıkılıyor ki? Hayır. Alakasız derken yani uzaklar. Nasıl oraya gittiler görmedim.
Aldım Marazali ya.
Haydi oğlum. Bir tane daha, bir tane daha.
Tebrikler.
Çok mesai yapmış bu ya.
Ali buraya gel Ali.
Atil MC'ye gelme Halil. Halil MC'ye gelme, amına koyacağım seni. Orospu evladı.
Aa bedava.
Ne o?
Hadi Halil içeri geç.
İstesem veririm zaten daha fazla.
Evet, şimdi mükemmel bir dövüşümüz geliyor arkadaşlar.
Oo.
Halk tabirinde catfight. Kadınlar ne kadar sevmese de bu tabiri.
Bunu yinen final mi?
Ne?
Daha çok var birinin ben.
Hayır abi neden kadınlar dövüşünce şov oluyor? Erkekler olunca olmuyor.
Aynen sen ne kadar ırkçı veririz.
Evet, Selinay ve Lexi.
Ne deniyordu ismi?
Lan erkek zaten bunlar.
Canberk İşçiliğe inanan bir insan.
Erkek gibi mi?
Kadın değil abi, Erkek bunların hiçbir farkı yok.
Oha be Canberk.
Oğlum Maganda gibi takılıyor. Maganda gibi takılan kadın görmedim
Gerçi doğru yani.
Evet.
Biri müebbet yiyordu az daha.
Hazır mısın Lexi?
İki kere yiyordu neredeyse.
3 2 1 başlayın.
Ama çok şaka yaptım. Gönderemem.
Haydi.
Selina'yı alır ya.
Ne oluyor abi?
Alex alacak bu arada. 1000 dolarına var mısın?
Selina'yı aldı. Ya yakın doları. Bak bak bak.
Ya açtılar yine.
Oy oy oy.
Kasını tek hatta çocuğu olmayacak.
Alex abi Alex.
Saçlarından tut.
Aman bize vurmayın.
Saçından.
Kulaklarından tut, kulaklarından.
Bak
Kulaklarından tut.
Yapmaya başladı.
Kulaklarından tut. Kulaklarından.
Evet TS gitti yani. Açmayın şunu ya. Gerçekten T müzik yapıyor yani.
Onda 10 hareket bu.
Neden ya?
Son vuruşu iyi yaptı şimdi.
Aa kim indirdi?
Aa Alexis. Ha ben demiştim.
Nasıl abi görmedim mi?
Nasıl görmedim abi?
Işıklar kapandı abi. Işıklar kapalıyken indirdi herhalde, anlamadım.
Bırak bak ben alayım seni.
İyi misin Canberk?
Oğlum.
Hazır mısın?
Hazırlanmamız lazım.
Salak mısın amına koyayım? Derlen.
Siz kim dövüşecek?
Canberk sen de dövüş ya.
Bu şarkı olur mu bak.
Abi daraldım ya. Hadi
Ne?
Evet.
Sen de dövüş sen de.
Ne oldu?
Ege.
Girelim mi?
Çıkar şu maskeyi.
Sen de dövüş sen de.
Ege.
Nur yüzünü görmek istiyorum.
Söyle.
Ya yine gidiyor mu?
Sikeceğim ha.
Tas bir bana baksana.
Ege. Heh, Ege Ege.
Bakayım. Ha.
Biz de kırmızılar olarak dövüşelim bir
Gözün içinden bak ama.
Niye ya? Yapın. Tam can yanar bize.
Nedir komik olan? Ne istiyorsun benden? Ben bunu açmak istemiyorum.
O kadar çirkinleşecekse yani.
Rambo abi.
Tamam o zaman.
Efendim?
Rambo abi yok.
Ay.
Oyuncak abi bunlar.
Tamam.
Tabanca.
Bilmiyorum neden çünkü abi. Şu an çok fazla insan konuşuyor.
4'e 4'e 4 mü?
Şaka. Şaka şaka.
Bir dakika hazırlanıyorlar galiba.
Amına koyayım mermiyi bölerim ortada.
Cenk gel.
Aynen karşımızda.
Efendim hocam.
Cenk, Tahsin, Hulusi.
Can gel. Hulusi mi?
Hulusi mi?
Hulusi mi?
Ne?
Kaybolma.
Lucy kim abi?
Ne?
Hulusi mi dedim ben?
Hulusi abi.
Dedin abi.
Hulusi beni aldı herhalde amına koyayım. Halis Halis.
Var mı?
Yok mu şeyin?
Ah megafonla ben tutmak isterdim de.
Megafon vardı araçta yukarıda.
Yo var, onda bir sorun yok. Sadece sizin kulaklarınız istiyordu.
Ya olmaz, müzik açmasınlar zaten. Müzik çok bayıyor ya.
Müzik
Ama yok işte müzik girmesi lazım abi adamın.
Duvarlar şey olmuş hep.
Müziği biz kendi kulaklarımızdan dinleyelim.
AirPods'tan bence ha.
AirPods'tan dinleyelim.
Ver abi.
Çok mantıklı.
Güzel şarkı ama güzel şarkı vermesi lazım.
Canberk sen yolla.
Canberk yönetir abi. Canberk
Ben hiç-
Canberk sen yolla keke.
iyi yöneten birine benziyor bu arada.
Abi ben hiç yani ring şeylerinde
Ne? Ya yine gidiyor. Bende mi gitti sadece?
İyiyim, iyiyim. Gözlere perde indi de.
Hay.
Abi ben bilmiyorum.
Heh, tamam ben katıldım. Tamam. Okey ben girdim.
Yo, Tony hoş geldiniz.
Kimin partisi?
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Tamam.
Neye katıldın?
Daha güzel şarkılar ya.
Abi nasıl bir şey?
Ay ne değişmiş tipler ya.
Şu siyahi beyaz saçlı kim?
Kim?
O Tahsin.
Tahsin.
Tahsin abi.
Ne oldu?
Tahsin abi.
Tipini sikeyim Tahsin.
Ne dedin sen bana?
Ne dedin lan kardeşime?
Ne dedin sen Tahsin'e?
Seni var ya.
Ne dedin lan?
Lazım abi ya.
Kazanmamız lazım.
Selam Tony.
Kafamda
Bazen kaypak olan ama aynı zamanda bir şeyler için çalışan Cenk Marazoğlu. Ölüm Marazoğlu. Yanlış duymadın.
Bravo Cenk.
Abi Cenk Marazoğlu. Kaç yaşında olduğu bilinmeyen, herhangi bir şekilde neye sinirli olduğu çözülemeyen, herhangi bir motive, herhangi bir sebep bulmadan karakolun önünde dahi insanları infaz edebilecek bir adam.
Hallediyoruz değil mi? Plan aynı.
Sikiyoruz.
Plan aynı.
Aynen ben indiriyorum, sen yerde tekrar.
Tamam, yan yana bekliyoruz o zaman. Ben seni indirdiğini indiriyorum.
Aynen öyle.
Üç tane kardeşiyle şehirde terör esiyor.
Efendim?
Botlarla mı geldi?
Ben dövüşeceğimi hiç bilmiyordum ki.
Tahsin önce Rıza'yı indirmemiz lazım.
Evet.
Rıza'ya çalışalım.
Bana koydum tipine baksana şunun.
Yanlış yere basıyorsunuz galiba.
Son zamanlarda transferin gerçek olup olmadığı tartışılan, acaba yeni bir ekip mi? Yoksa şu an deneme sürecinde olduğu belli olmayan, nokta atışı yapan garip bir şekilde her dakika bütün gözler üzerinde olan kişi. Son zamanlarda 3 kişinin de ona benzer saçı var. Umarım aynı şekilde ortak özellikleri taşımaz diye tahmin ederiz. Can, Yılar, Yılar Can.
Çocuklar evde denemeyin dese Canberk.
Gel kral gel.
Gel kral gel. Can. Taktik şu. Önce Rıza çalışıyoruz.
Tamam.
Ben indiriyorum.
Hepimiz Rıza'ya.
Siz yerde tekmeliyorsunuz.
Durduk yerde hayatı küsüp ortadan kaybolan tek kişi.
Değil mi?
Japonya'ya gittiğini iddia eden ama sonrasında fıstıklı baklavayla dönüp kaypak bir şekilde sanki tanıdıklarına bu tepsileri veren. Uzun süredir terzi olduğu iddia edilen ama hiçbir şekilde istekleri getirmeyen insan. The Japonyalı himself. Lütfi Köksal. Lütfi Köksal.
Vay be Lütfi. İlk Rıza, ilk Rıza.
İlk Rıza çıkmış öyle.
Evet, taktik o.
Son zamanlarda hakkı çok yenilen ama aynı şekilde hakkı ödenmeyen, durmadan arkasının iş çevrilmiş, iyi niyetli kötü yerlere çekilmiş bir insan. Son zamanlarda neyle uğraştığını söylersen buradaki herkesin yanında bir böcek gibi üzerine yanlış yapacak. Tehlikeli bir adam, sessiz bir adam ve aynı şekilde bir warrior.
Halis mi? Kim lan?
İsim vermek istemeyen dövüşçü, tır gibi.
Ya çok belli oldu ama.
Tır gibi yarrak.
Tır gibi. Hadi bakalım.
Ve evet.
Tam seni anlattı abi.
Bu şarkı tamam. Bu şarkı. O.
Şarkısı arkadaşlar klip çekimleri olacak şarkı.
Ya hayır.
Buradan da eğer bunu izliyorsan selamlarımızı ve son dövüş.
Hayır.
Çok garip bir şekilde bağlantılı olan ve herkesin canını sıkan, garip bir şekilde bayık bir adam olan ama aynı zamanda iyi niyetli olan ve bir şeyleri sorgulayan, iyi niyetinden ötürü anlaşılacak biri.
Tutamıyorum kendimi Tahsin. Şans bize döner mi?
Haydi haydi Cenk.
Tutamıyorum ben kendimi.
Hadi hazırız.
Hazırız.
Halis abi, Halis abi Rıza'ya, tamam mı? Rıza'ya.
Rıza'ya. Rıza'ya. Rıza'ya beyler. Hadi beyler. Hadi beyler.
Hadi yapacağız. Yapacağız.
Hadi.
Hadi lan.
Bu savaşın ciddi manada müthiş derecede peynirlik içereceğine inanıyorum.
Hadi lan.
Çünkü iki tarafta da son derece peynirle müsait iki grup var. Arkadaşlar lütfen bütün
Direkt sola doğru bak. Birbirinizi vurmayın.
Biz de yaparız bunları.
Önce şey vuruyor.
İyi olan kazansın lütfen.
Can sen vuruyorsun.
Eminim gözünüzün içine bakarsınız ya.
Yani ya, bakmayan
Bakma ya, gerek var. Hadi. Yapabiliriz, yapabiliriz.
Gözünün içine unutma Halis abi. Gözünün içine bakmayı unutma.
Lan! Lan!
Hadi tamam.
Rıza'ya!
O Rıza ölmedi hala.
Kaza 13.
Ne?
Cenk bana mı vurdu?
Kazandı. Para akıcı Rambo Okan. Hayatına değer vermeyen, garip garip şeyler yapan,
Gel
Tanonga ve Tripcan
Senin amına koyarım Rıza'nı yaparsan.
Güzel savaş. Sağlık.
Evet, vurmayın.
Çok kolay.
O kadar kolay olmamalıydı ama.
Shift abi.
Üzdünüz.
Ay.
Çok güzel, müthiş arkadaşlar. Buradan soyguna iki ayrı grup, biri içinde, biri yakın.
Buradan Ben sana vurdum.
Neden bana vursun?
Bak, gözüm karardı benim.
Sağlık, ayağınıza sağlık.
Ya ben saçlarımı çok seviyordum.
Bence bu kazanan peynir grup yaralara bakabilir ya.
Ne?
Yaralara bakmasınlar.
Hayır. Hayır.
Yaralara bak ödül olarak.
Amına koyayım seni.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır sakın.
Hayır. Hayır.
Ayırın abi, ayırın.
Abi yaralıları alalım götürelim.
Dur abi, Akbaba.
Onu alma. Onun amına koyayım.